Hepimiz süper kahraman filmlerini çok seviyoruz ama bazen büyük planlar hiç gerçekleşmiyor. Bugün konuşacağımız bazı filmler duyuruldu, bazıları planlandı ama hiç çekilmedi. Hatta aralarından birisi var ki çekilmesine rağmen hiç yayınlanmadı. Hadi gelin aslında görmek isteyebileceğimiz ama hiçbir zaman ekrana gelemeyen filmleri ve perde arkasındaki sebepleri konuşalım. Man of Steel'in ikinci filmi belki de D C'nin hayranlara umut verip sonra en sert şekilde geri aldığı en büyük projeydi. Black Adam'ın jenerik sonrası sahnesinde Henry Cavill'ın Superman olarak dönüşünün ardından Henry Cavill bizzat kameraya çıkıp geri döndüm dedi. Pelerini yeniden giymekten ne kadar mutlu olduğunu anlattı. Warner Brothers cephesinde ise ikinci film için senaryo hazırlıkları başlamış, Brainrock'lı bir devam filmi konuşulmaya başlanmıştı. Ama bu sevinç çok kısa sürdü. Black Adam'ın gişede başarısız olması ve D C'nin başına James Gunn'ın geçmesiyle beraber bütün planlar iptal edildi. Cavill bu kez başka bir açıklamayla Superman'e veda etti. Man of Steel'in ikinci filmi de daha doğmadan maalesef rafa kaldırıldı. The Amazing Spider-Man'in üçüncü filmi, Spider-Man'in hikayesinde en karanlık ve en umut vadeden noktalardan biri olacaktı. Sony filmin vizyon tarihini açıklamış, Mark Webb yönetmen olarak geri dönmüştü. Ve üçüncü film Gwen Stacy'nin ölümünden sonra çökmüş bir Peter Parker üzerine kuruluydu. Hikaye Peter'a Venom simbiyotunun bağlanmasıyla karakterin çok daha öfkeli, karanlık ve sınırlarını zorlayan bir hale gelmesini öngörüyordu. Bu filmle birlikte Spider-Man'in bugüne kadar hiç görülmemiş bir yönü ortaya çıkacaktı. Ancak Marvel ile yapılan yeni anlaşma ve stüdyonun strateji değişikliği tüm bu planları bir anda bozdu. İnanılmaz Örümcek Adam üç hiç çekilmeden iptal edildi ve Andrew Garfield'ın Spider-Man'i hikayesinde ulaşabileceği en dramatik noktaya varamadan fanların hayalinde yarım kalmış bir efsane olarak kaldı. Spider-Man dört hayranların büyük bir heyecanla beklediği ancak asla gerçekleşmeyen bir film olarak Spider-Man tarihine geçti. Üçüncü filmin gişe başarısı Sony'yi dördüncü filmi yapmaya ikna etmişti. Sam Raimi yönetmen koltuğuna geri dönecek ve önceki filmlerin temel kadrosu yeniden sahne alacaktı. Hikayede Doktor Curt Connors'ın Lizard'a dönüşümünü Dylan Baker canlandıracak, John Malkovich Vulture rolünde sahne alacak ve Anne Hathaway de Black Cat'i oynayacaktı.
Oops.
Bruce Campbell'ın cameo rollerinden de daha büyük bir rol üstlenmesi planlanıyordu. Ancak senaryo dört farklı revizyondan geçti, birden fazla yazar projeye dahil oldu ve Raimi yine de senaryoyu beğenmiyordu. Görüş ayrılıkları, revizyonlar ve stüdyodaki çekişmeler o kadar büyüdü ki Ocak iki bin onda Sony bu filmi iptal etti. Son zamanlarda tekrardan gündeme gelse de bu projeyi bir daha görme ihtimalimiz gerçekten çok düşük. Ama söylentilere göre Tobey Maguire'ın Spider-Man'ini Avengers Doomsday filminde izleyeceğiz. Bakalım neler olacak.
Ben Affleck'in solo Batman filmi, D C evreninde uzun süredir beklenen ancak bir türlü gerçekleşemeyen en gizemli projelerden biri oldu. Affleck kendi kalemiyle geliştirdiği senaryoda Deathstroke'u ana kötü karakter olarak planlamış ve hikayede Batman'in hem karanlık hem de insani yönlerini derinlemesine keşfetmeyi amaçlamıştı. Ancak senaryonun tamamlanamaması ve stüdyodaki çekişmeler projenin durmasına yol açtı. Yıllar sonra Warner Brothers Affleck'in başrolü oynayacağını hem de filmi yöneteceğini duyursa da Ben Affleck yüksek standartların altındaki hiçbir senaryoyu hayata geçirmeyeceğini belirtti. Ve sonuç olarak film hiçbir zaman çekilemedi. Ben Affleck'in Batman'i güçlü ve karanlık bir hikayenin yalnızca hayal edilmiş yüzü olarak kaldı ve bizler de Batman'in bu derin yönünü beyaz perdede göremeden sadece hayal etmekle yetinmek zorunda kaldık. Channing Tatum'un Gambit filmi, Marvel'ın X-Men evreninde uzun yıllardır beklenen ancak bir türlü gerçekleşemeyen projelerinden biri oldu. Tatum, karakterin yaratıcı yönlerini ve aksanını ön plana çıkararak Gambit'i canlandırmayı hedefliyordu. Film başlangıçta bir soygun ve aksiyon hikayesi olarak planlandı, sonra romantik komedi tonuna çevrildi. Yıllar boyunca birçok farklı yönetmen projeye dahil oldu ama hepsi çeşitli sebeplerle ayrıldı. Senaryo defalarca yeniden yazıldı, çekim tarihleri defalarca ertelendi ve stüdyodaki değişimler projenin hayata geçmesini engelledi. Disney'in de Fox'u satın almasıyla Gambit resmi olarak iptal edildi. Ancak Channing Tatum Gambit karakterini sonunda Deadpool ve Wolverine filminde canlandırdı ve şimdi de onu Avengers Doomsday filminde yine Gambit'i canlandırırken izleyeceğiz. Stephen Amell, Arrow dizisinin büyük başarısından sonra aslında bir Arrow filmi fikrinin masada olduğunu ancak Warner Bros'un bu projeyi stüdyo seviyesinde iptal ettiğini açıkladı. Oyuncuya göre bu karar tamamen korkuya dayalıydı ve yaratıcı sebeplerden değil, risk almak istemeyen yöneticilerden geldi. Hatta kendisi daha sert, on sekiz yaş üstü bir Arrow filmi yapma fikrinin bile konuşulduğunu söylüyor. Ancak o dönem Warner Bros'un tüm odağı kendi sinema evreni olan D C Extended Universe üzerindeydi ve C W'dan çıkan bir Arrow filminin bu planlara uymadığı düşünülerek proje rafa kaldırıldı. Bu bu arada iptal edilen tek Green Arrow projesi değil. iki bin sekiz yılında da var bir tane ama ona başka bir videoda değineceğiz. Batgirl D C Extended Universe'ün en beklenen filmlerinden biriydi ama hala yayınlanmadı. Film Barbara Gordon karakterini merkeze alıyordu. Leslie Grace başroldeydi. J K Simmons Komiser Gordon olarak geri dönüyordu ve Michael Keaton da efsanevi Batman rolüne yeniden hayat verecekti. Brendan Fraser gibi önemli isimler de kadrodaydı. Filmin bütçesi ise yaklaşık doksan milyon dolardı. Film tamamen çekildi, post prodüksiyonu tamamlanmak üzereydi ve test gösterimleri bile yapıldı. Ancak Warner Bros'un yönetici değişikliği ve stratejik kararlar nedeniyle film iptal edildi, vergi avantajı ve maliyet kesintileri gerekçesiyle vizyona sokulmadı.
Bu karar hazır bir filmin üstelik güçlü bir kadroya sahip olmasına rağmen yayınlanmaması pek çok kişi için şaşırtıcı ve absürt bulundu. Hayranlar ve sektör profesyonelleri özellikle Michael Keaton, Brendan Fraser ve J K Simmons gibi isimlerin olduğu bir filmin mutlaka izleyiciye ulaşması gerektiğini savundu. Ancak Batgirl hala gömülmüş bir film olarak kaldı ve D C evreninde potansiyeli görülemeyen projeler arasında yerini aldı. Yine D C Extended Universe içerisinde planlanan The Flash filmi, Ezra Miller'lı versiyonla evreni baştan başlatacak büyük bir Flashpoint hikayesi olarak tasarlanmıştı. Barry Allen geçmişe gidip annesini kurtardığında tüm evrenin değiştiği çizgi roman hikayesi temel alınacaktı. Ancak geliştirme sürecinde senaryolar sürekli değişti ve proje hiçbir zaman tamamlanamadı. Fiilen iptal edildi. Sonuçta iki bin yirmi üçte çıkan The Flash filmi orijinal planlanan kapsamlı evren resetinin sadece bazı unsurlarını içerdi ve planlanan büyük hikaye hiçbir zaman çekilemedi. Bu yüzden aslında hiçbir zaman tam bir Flashpoint filmini göremedik. Gördüğümüz sadece planlanan hikayenin küçük bir yansımasıydı. Evet dostlar, Marvel ve D C evreninden planlanan ama iptal edilen projelerden bugünlük liste bu kadardı. Peki sizin aralarından en çok görmek istediğiniz film hangisiydi ve bunun sebebi ne? Hepsini yorumlarda bekliyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu tarz içerikleri seviyorsanız Spoiler Olmasın kanalına abone olmayı ve videoda like bırakmayı unutmayın. Bir sonraki video gelene kadar da hoşça kalın, spoilersız kalın.